Merhaba arkadaşlar, SLG Ahşap Tasarım Galerisi'nden Servet Levent Gündüz, nam diğer Servet Hoca ya da memlekette beni tavukçu diye biliyorlar. 10 sene tavuk tüyü yolma makineleri ile iştigal ettiğimiz için, ürettiğimiz için mahallede de Levent olarak biliyorlar. İsmimiz çok. Allah çevremizdekilerden bizim adımızı ne bileyim gönüllerinden düşürmesin inşallah. Her biriniz için de bu duamı temenni ederim. En sevdiğim kaselerden birisi Şahmeran yılan desenli bir kaidesi var bunun. Şurada ekrana çıkıyordur zaten. Kıvrım kıvrım bir kaidesinin üzerinde yılan kafası ve üşenmeden, yorulmadan da ona da iki de göz yapmışız epoksiden. Hatta kaseden önce kaideye bakalım. Yine kaidemizin alt kısımlarında da imalatçı arkadaşımız Servet Hoca üşenmemiş, epoksi dökmüş, işlemiş, delmiş, cevizden mükemmel bir kaide çıkartmış. Tabi de arkadaşlar kusura bakmayın, bana göre öyle. Yani sizin düşüncelerinizi bu tasarım üzerindeki işte iyi midir, kötü müdür, ne kadar iyidir, ne kadar tasarım hoş gözükür, onu tabii ki en güzel siz değerlendireceksiniz. Yine burada kıyıp atamadığım ağaçları epoksi ile birleştirmiş, tornaya vermişim. Sap kısmı çıralı ceviz, kırmızı duruyor. Pardon, özür dilerim. Çıralı çam kırmızı duruyor. Az önce ne bileyim diş budak ağacı gibi, sanki şey gibi, erik ağacı gibi, kavak ağacı gibi beyaz bir çam kasesi de göstermiştim. Yani her ağacında işte türü değişik, yani rengi değişik. Yani bir ağacın da farklı cinslerinin türü, rengi değişik olabiliyor demek istedim, özür dilerim. Videolarımıza verdiğiniz destek için her birinize teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.